Kadınıyla, erkeğiyle bugünkü insanımızda nimet azgınlığı var. Nimet azgınlığı var. Erkek birazcık maddi imkana sahip olunca gizli veya açık ikinci bir evlilik veya gizli evliliklere başvuruyor. Kadın bir de maaşı varsa kimse ona söz söyleyemez hale geliyor. Oysa ki dünyanın en güzel cümlesi eşler arasında söylenecek en güzel cümle hay hay efendim, olur efendim, peki sultanım. Kim kime söyleyecek bunu? Kadın kocasına söyleyecek, kocası da hanımına söyleyecek. Bir ay süreyle eşinize sultanım diye hitap edin, evinizin ikliminin değiştiğini göreceksiniz. Bir alınacak var mı sultanım? Bu akşam bir yere gidecek miyiz sultanım? Hoş geldin sultanım. Evimize nur getirdin sultanım. Allah seni başımızdan eksik etmesin sultanım. Diyemeye devam edin. Bir ay sonra evinizin ikliminin değiştiğini görecek. Efendimiz buyuruyor ki, eşlerin hayırlısı odur ki sen ona bakınca onu dinlendirirsin, o sana bakınca seni dinlendirir.